Değerli izleyicilerimiz, Avrupa'nın ve dünyanın pek çok noktasından yüz binlerce vatandaşımız akın akın Türkiye'ye gelmeye başladı. İşte bu Türkiye girişin en önemli noktalarından bir tanesi olan Kapıkule'deyiz. Her gün binlerce vatandaşımız, binlerce araç bu kapıdan, gördüğünüz Kapıkule'den akın akın Türkiye'ye giriyor. İşte bulunduğumuz bu nokta Türkiye'ye girişin ilk noktası. Şimdi hep birlikte Kapıkule'nin tam o sıfır noktası dediğimiz noktasına gidiyoruz. Gerçekten çok ciddi anlamda kalabalıklar var ve bu kalabalıklar her geçen gün daha da artıyor. Bildiğiniz üzere Almanya başta olmak üzere Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre, Norveç ve daha pek çok ülkeden pek çok vatandaşımız araçlarıyla beraber geliyorlar ve en çok araç girişinin olmuş olduğu noktada işte bizim bulunduğumuz bu nokta, yani Kapıkule. Edirne sınırları içerisinde yer alan Kapıkule bildiğiniz üzere Türkiye'nin de aynı zamanda en büyük sınır, kara sınır kapılarından bir tanesi. Şimdi Türkiye'ye örneğin Almanya'dan çıktınız geliyorsunuz, Fransa'dan çıktınız yola geliyorsunuz ya da diğer Avrupa ülkelerinden çıktınız geliyorsunuz. İşte tam bu noktada nelerle karşılaşacaksınız? İşte burayı, bu ambiyansı sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere geçen yıl pandemi nedeniyle pek çok vatandaşımız maalesef Türkiye'ye gelemedi. Tabii Türkiye'ye olan hasret de her geçen gün arttı. Hal böyle olunca da tabii ki bu yıl Türkiye'ye gelecek olanların sayısı daha da artıyor ve artmaya da devam edecek. Şu anda Almanya başta olmak üzere pek çok ülkede okullar daha yeni yeni kapandı, kapanmaya devam ediyor. Tabii herkes işini gücünü ayarlıyor ve bu şekilde de Türkiye'ye akın akın gelmeye başladılar. İşte bu nokta Türkiye'ye girişte çok çok önemli bir nokta. Hemen size şimdi Türkiye'ye girişleri göstereceğim. Evet değerli izleyicilerimiz, tabii burada farklı bir heyecan var. Yıllar sonra Türkiye'ye ilk kez gelenler var ve dünyanın pek çok yerinden gelenler mevcut. İşte bu nokta değerli izleyicilerimiz son kontrolün olduğu, gümrük noktasının olduğu yer, Kapıkule Gümrüğü'nün olduğu yer. Burayla araçlarınızla girdiğiniz zaman giriyorsunuz ve hemen şimdi kameraman arkadaşım gösterecek, sağ tarafta hemen sizi bir cami karşılıyor. Bu caminin etrafında da pek çok dinlenme noktası var. Aynı zamanda Edirne Valiliği'nin de pek çok ikram noktası var. PTT'nin bir şubesi var. HGS alabiliyorsunuz. Bu otoyollarda kullanılan HGS'leri ya da diğer ihtiyaçlarınızı, Türkiye ile ilgili ihtiyaçlarınızı da bu noktadan karşılayabiliyorsunuz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, şunu söylememde bir fayda var sanıyorum. Malum pandemi şartları hala Türkiye ve pek çok ülkede devam ediyor. Türkiye'ye gelmiş olmak tabii ki başka bir sevinç, başka bir mutluluk ama şunu da söylememde tabii ki bir fayda var. Aman siz siz olun, çok çok dikkatli olun. Özellikle içinde bulunduğumuz bugünlerde Delta varyantı denilen koronavirüsün mutasyona uğramış olan türü Türkiye'de de görüldü. Tatil yörelerine ya da memleketinize gidecekseniz mutlaka tedbirlerinizi alın. Aman bana bir şey olmaz, ben Türk'üm deyip çeşitli Ya daha doğrusu böyle bir çaldım çayıra Mevlam kayıra moduna geçmeyin. Aksi halde istenmeyen üzücü olaylar olabilir. Özellikle akraba ziyareti yapacak olan vatandaşlarımızın, gurbetçilerimizin çok çok dikkat etmesinde fayda var. Çünkü akrabalar yıllar sonra bir araya gelmiş olacaklar, öpecekler, sarılacaklar, koklaşacaklar ama mümkün olduğu kadar sizlerden ricamız mesafeyi koruyun. Tabii ki değerli izleyicilerimiz, bulunduğumuz nokta az önce de ifade ettiğim gibi hassas bir nokta. Gümrük alanı aynı zamanda hemen arkamda. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu yıl diğer yıllardan farklı olarak pandemi sonrasında olduğu için daha çok vatandaşımızın Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Tabii tatil yörelerinde şu anda ciddi bir yoğunluk durumu söz konusu. Bu tatil yöreleriyle ilgili olarak şu anda ufak da bir araştırma yaptık. Tatile gidenler, oteller vesaireler, bunlara baktığımızda ciddi anlamda bir talebin söz konusu olduğunu görüyoruz. İşte bakın, Türkiye'ye gelen bir gurbetçimiz burada yakınları tarafından karşılanıyor. İşte ilk varış noktaları dediğimiz gibi burası. Biraz sonra bu vatandaşlarımızla da konuşacağız. Değerli izleyicilerimiz, bakıyoruz nereden geliyor bu vatandaşlarımız. Almanya'dan. Evet değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan gelen bir vatandaşımız. Bunun yanı sıra Almanya harici Fransa plakalarını daha çok görüyoruz. İsviçre plakaları, evet, Almanya'dan gelen bir vatandaşımız daha var. Evet, bakalım. Şimdi yine değerli izleyicilerimiz, genellikle Almanya plakaları görüyoruz. Evet. Evet, Deutschland, bir Alman daha geliyor. Almanya'da yaşayan bir vatandaşımız daha geliyor. Bunun yanı sıra görüyorsunuz yine Almanya. Ağırlıklı olarak Almanya. Malum yaklaşık 4,5 milyon vatandaşımız Almanya'da yaşıyor. Ve pek çoğu da şu anda akın akın Almanya'ya giriyor. Gördüğünüz gibi yine Almanya plakalar. Bakalım sırada hangi plakalar var? Hangi plakadan girişler olacak? Genellikle bu nokta Almanya girişleri, Türkiye'ye 39 Kırklareli plakası. Sanıyorum Bulgaristan'dan geliyorlar. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, bakalım yine evet bir tane Fransa plakası gördük. Evet, bir Fransa'dan gelen bir vatandaşımız var. Bunun yanı sıra bakalım sırada hangi, evet Hollanda'dan bir aracın girişini göreceğiz biraz sonra. Kırmızı bir araç gelecek. Bakalım. Gördüğünüz gibi değerli izleyicilerimiz, yoğunluk başlamaya başladı. Şu anda sabahın ilk saatleri, erken saatlerde geldik. Yine Almanya plakası. Görüyorsunuz kuyruk oluştu. Bu Türkiye'ye girişteki ilk durma noktası olduğu için vatandaşlarımızın bir kısmı ihtiyaçlarını burada gösteriyor. Evet, Hollanda'dan bir vatandaşımız geldi. Hollanda plakası. Hoş geldiler. Evet, bakalım başka Romanya plakalı bir araç görüyorum. Bunun yanı sıra evet yine Bulgaristan plakalı bir araç görüyorum. Tabii izin sezonu, yaz sezonu olduğu için Türkiye'nin değişik noktalarına gelen pek çok vatandaşımız var. Yoğunluk var. Evet, bakalım Belçika'dan bir evet vatandaşımız şu an Türkiye'ye giriş yaptı. İşte Belçika plakalı bir araç geliyor şimdi de. Tabii Avrupa'nın pek çok noktasından vatandaşlarımız akın akın bu noktaya geliyor. Onlar için burası da ilk giriş noktası. Evet, Avusturya, hoş geldiniz.
Evet değerli izleyicilerimiz, tabii Almanya plakaları daha çok doğal olarak, bunun yanı sıra Avrupa'nın diğer noktalarından da pek çok vatandaşımız akın akın bu noktaya doğru geliyorlar. Evet değerli izleyicilerimiz, bu bulunduğumuz nokta artık Türkiye çıkışı. Bundan sonra geçtiğinizde, gümrük noktasını geçtiğinizde pasaport ve Bulgaristan'a geçmiş oluyorsunuz. Son noktadayız. Yani Türkiye'nin haritasını düşündüğümüzde Edirne bizim uç noktamız, Kapıkule, işte bu noktadayız. Evet, yoğunluk yavaş yavaş artmaya başladı. Avusturya plakalı bir vatandaşımız daha Türkiye'ye giriş yaptı. Bunun yanı sıra evet birlikte gelenler var, onları bekleyenler var. Değerli izleyicilerimiz, uzun bir zaman sonra tabii ilk kez Türkiye'ye gelindiği için burada bulunan duygular farklı. Biraz sonra vatandaşlarımızın da duygularını alacağız. Pandemi olduğu için az önce de ifade ettiğim gibi değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımızın pek çoğu maalesef geçen yıl gelemediği için bu yıl ne olursa olsun geleceğim diyen, bizim yine bu ekranda bana yazan pek çok yüz binlerce vatandaşımız var. Şartlar ne olursa olsun geleceğiz dediler ve nitekim ben bu tabloyu burada görüyorum. Danimarka'dan gelen bir vatandaşımız var. O şimdi Türkiye'ye giriş yaptı. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, hemen baktığımızda yine Belçika'dan bir vatandaşımız daha Türkiye'ye giriş yaptı. İşte ilk nokta olduğu için ileride arkadaşlarım, kameraman arkadaşım size gösteriyor, bir yoğunluk durumu söz konusu. İşte ihtiyaçlarını karşılayacak olanlar, ufak tefek alışveriş yapacak olanlar, bunun yanı sıra diğer ihtiyaçlarını karşılayacak olan insanların Türkiye'deki ilk noktaları burası olduğu için bir yoğunluk durumu söz konusu. Bakıyoruz, evet yoğunluk artmaya devam ediyor. Akın akın binlerce vatandaşımız buraya doğru geliyor. İşte görüyorsunuz araçlarını pek çok vatandaşımız buraya park ediyor ve dinleniyor. Evet, Romanya girişi var, Belçika girişi var. Avusturya'dan bir vatandaşımız daha girdi. Almanya'dan, evet bu araç da Almanya'dan geliyor Türkiye'ye. Bakalım, evet Fransa'dan şimdi bir araç daha geldi. Evet, Fransa plakaları bu sıra biraz arttı. Belçika da artmaya başladı. Evet Belçika, diğer tarafta ise Almanya plakalı. Almanya'dan gelen bir vatandaşımız var. Hoş geldiniz. Evet, Bulgaristan plakalı bir araçla şu an Türkiye'ye giriş yaptı. Bunun yanı sıra evet Almanya'dan yine bir vatandaşımız giriş yaptı. Almanya'nın hemen arkasında görüyoruz değerli izleyicilerimiz. Hemen şimdi Belçika'dan, evet Belçika'dan bir vatandaşımız Türkiye'ye giriş yaptı. Evet, Belçika. Şimdi Almanya'dan bir tane daha vatandaşımız giriş yaptı.